Evet arkadaşlar. dört Şubat iki bin yirmi dört. Maşallah. dört Şubat iki bin yirmi dört geliyor. Ey maşallah. Çekimlere devam. dört Şubat iki bin yirmi dört. dört Şubat iki bin yirmi dört. Daha yeni. İyice otursun. elli metrelere kadar gidecek. dört Şubat iki bin yirmi dört. dört Şubat iki bin yirmi dört geliyor. Patırt. Tabanı vurdu. Evet. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin lan sana. Maşallah. dört Şubat iki bin yirmi dört geliyor. Geliyor. Vur tabanı. Taban yapmadı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Maşallah. Aslanım benim. Maşallah, subhanallah. Hadi bakalım. Hadi, hadi oğlum, geliyor dört Şubat iki bin yirmi dört patladı. iki, üç, dört, beş. Aferin. Evet, dört Şubat iki bin yirmi dört. Tepemden girdi. Son anda yakalayabildim. Yavaş yavaş çoğaltacağız. Geliyor dört Şubat iki bin yirmi dört. Aferin. Evet. dört Şubat iki bin yirmi dört geliyor asteroid. Güm. İnecek. Evet, inecek kuşumuz. Aslanım benim. Asteroidimizin inişi. Aferin sana oğlum. Maşallah. Hadi oğlum, in oradan aşağı.